Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz şimdi ne yapıyoruz? Bugün kızımla, kızım burada biliyorsunuz. Kızımla kuaföre gideceğiz. O saçını boyatacaktı. Ben de birazcık kestirebilirim. Ben kendim boyuyorum biliyorsunuz zaten. Daha önce de video çekmiştim. Bahsetmiştim. Birazcık kestirmek istiyorum ucundan. Bu arada son çektiğim videoda boyasızdı tabii ki. Şimdi güzel duruyor böyle sanırım da. Ucundan biraz kestirmek istiyorum. Şimdi çıkacağız. Bakalım inşallah orada da çekebilirsem çekeceğim. Ya da işte saçımızın son halini falan çekeriz. Görüşürüz. Şimdilik bu kadar olsun. Merhaba arkadaşlar tekrar. Biz şimdi çıktık. Kuaföre doğru gidiyoruz çarşıya. Kızım Özgecan.
Merhaba.
Evet, Özgecan'ı görmek istiyordunuz. O da bizi kırmadı. Bu kadarcık da olsa göründü. Benim tatlı kuşum bu işte. Aslan Bey.
Merhaba.
Şu anda kırmızı ışıktayız. Tam da denk geldi böyle. Bekliyoruz. Uy. Evet, kırmızı ışıkta beklemeye devam. Bizim buranın ışıkları da meşhurdur arkadaşlar. Yani her yerde var tabii ki de. Değil mi Aslan? Çok fazla bekleniliyor.
Evet.
Ben de bir şeyi fark ettim. İzleyenler siz de biliyorsunuzdur. Bu arada yeşil yandı. Her şeyi Aslan'a onaylatıyorum değil mi Aslan? Öyle değil mi Aslan?
Evet.
<laughs> Ay, arkadaşlar şöyle çarşıya doğru giderken de biraz çekmiş olayım.
Gözlükler hemen buğulanıyor ya.
Benim gibi gözlük takma. Derdin olmasın hayatım.
Evet.
Şimdi burasını ben daha önce hiç çekmedim. Mesela Margi. Margi Outlet var. Orası açık AVM. Şöyle yapayım hatta. Buraya çok şaşırmıştım ilk geldiğimiz zaman. Böyle üstü açık, dükkanlar sıralanmış. Daha önce öyle görmemiştim. Bayrağımız. Daha sonradan işte Eras'ta AVM yapıldı. İnşallah bir gün onun içinde de çekerim. Geçen gün aslında boştu yani fazla kimse yoktu. Çok da durmadık ama görüntü alabilirdim. Almadım nedense. İnşallah bir gün orayı da çekerim. Şu anda böyle daha önce benim bir videom vardı Talat Paşa Caddesi diye. Sanırım tabii ki Eras'ta gözüktüğüne göre evet burası Talat Paşa Caddesi. Şimdi şu binayı geçince görünecek.
O videomda çok az görünmüştü. Yani birden orayı geçtikten sonra başlatmışım. Ta kanalın ilk başlarında. Şimdi inşallah daha iyi görünecek.
Evet, Eras'ta geldik.
Aynen şöyle alayım. Burası normalde bir ihtiyaçtı, bayağı bir ihtiyaçtı yani Edirne için. Kalabalık da olurdu ama ben yaklaşık bir senedir gitmemiştim, bahsediyorum zaten ya. Zaten genelde ben Özgecan gelir, onunla giderim. Addax dışarıda, Addax'a gideriz. AVM'ye girersek gireriz. Ondan sonra otururum oturduğum yerde. Aslan beni götürmüyor
<laughs>
desem yalan olur. <laughs> Yok, götürür de. Aa, bakın yine ışık. Gördünüz mü? Abicim istemiyoruz Sarpakçı. Abi.
Ya buranın ışığı gereksiz yere çok yanıyor.
Şimdi tekrar ışık. Gördünüz, iki adım yani geldiğimiz. Neyse ben burada şimdi şu Erasta'yı daha iyi almak istedim. Ha neyse, yeşil yandı.
Tamam, geldik, bekle.
Yeşil yandı, evet. Şu birazcık daha alayım da. Tripod yanımda değil. Kolum bu kadar uzanıyor. Şöyle şimdi çarşıya doğru gidiyoruz. Daha sonra tekrar sanırım kuaförde açarım. Görüntü alırım. İnşallah güzel bir video olacak. Görüşürüz.
Boya attığı için mi böyle grileşti? Daha böyle şey oldu, soğuk oldu.
Burada şekli yapıyor ki.
Ama bu renk daha çok hoşuma gidiyor. Böyle istiyorum aslında.
Benim de zamanı geçti.
Aynen ya, o biraz sarı olmuş.
Biraz zamanı geçtiği için ister istemez o renk açılıyor yani.
Yani şöyle bir seviyorum artık. Yani çok sarı gri olsun.
Sonrasında biraz bakım yaparsın ama yani.
Maske falan mı? Yani çok çok mu açık olacak?
O da şartları açık. Biraz açıldı yaptığı için buralar biraz kurumuş. Bunlar açık olacağı için ister istemez oralarda kuruma olacak.
Nasılsın? Stresli misin? Olacak olacak. Benim saçım kesilirken böyle çekebilirsin anne.
Şeye
Evet Özgü canım. Kendini nasıl hissediyorsun? Arkadaşlar benim saç kesimi yapıldı. Fön de çekildi. Gördüğünüz gibi.
Teşekkür ederim.
Güzel oldu gerçekten.
Yani ilk siyahtan sonra bu gayet iyi. Bir iki üç şey sanırım artık şey oldu.
Black leather glove, no sequin.
Ben de boya hiç kullanmadan veriyordum. Ne kadar kesti? Çok istemiyorum ama. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Diğerinden daha güzel oldu bence.
Yani Bir sonraki istersen daha da işte
Peki. Aynen. Sana
güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Evet, Aslan Bey'in ellerine sağlık. Biz kızımla kuafördeyken o da bize böyle fırında patatesli tavuk yapmış. Sağ ol hayatım. Evet, çok güzel olmuş.